Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yedi Kasım. Dün yetiştirememiştik bazı e, kovanlarımızı. Varroa da, varroa ilacını da yapmıştık. Şu anda varroa ben bu kovanda görmüyorum. Varsa da karıncalar götürmüştür zaten. Bir de kovanı açıp bakalım arkadaşlar. Vallahi. Kopsa da kırılsa da açacağız yani, yapacak bir şey yok. Bu oğul veren kovandı.
Hmm.
Abdullah. Ondan sonra üç sefer ana değiştirdi. Bak, güzel balı var, poleni var. Ama mevcut az.
Yavru niye ya?
Şu öbür kovan, e, çıtada vardır.
Hmm. Bakalım.
Aa, bunda vardır. Varsa yavru. Bak.
Hmm, evet.
Çıkanlar da var. Görüyor musun? Arı doğuyor da. Bak burada da var. Ana arı da orada. Güzel bir anası var ha.
Aynen abi.
Bu senenin anaları bak. Kuyruk fazla uzun değil. Bak bu da erkek arı gözüne atmış mı? Erkek arı gözüne gelince geçmiş bu tarafa.
Evet. Şu bak şuralara atmışsa erkek.
Yok atmış, erkek arı gözüne de atmış. He. Yok oralara atmamış. Günlük yumurtalar var şu aşağılarda. Şimdi bunu zaman zaman paylaşacağız şeylerle, arkadaşlarla, takipçilerle.
Evet.
Bunlar Mart'ı görecek mi, görmeyecek mi? Varroa belirtisi var mı hiç?
Yok abi, iyi temiz görünüyor.
Temiz. Aynen öyle, temiz. Şunu da koyayım buraya. Tamam.
Bunları böyle zayıf kovanları iyi sarıyorum ki şey olmasın. Üşüme yapmasınlar. Sağlam olsun iyice. Yine bu. Kapak. Tamam.
Abi sen niye arının önünü böyle aşağı bakıtmadın?
Rüzgar nereden geliyor?
Bu taraftan.
Tam buradan geliyor. Tam buradan geliyor rüzgar. O tarafa çevirdiğin zaman direkt uçuş deliği yok mu?
Ya şöyle diyorum ben şöyle.
Yok ya, bur buradan da geliyor ya. Böyle mi?
Evet.
Direkt uç, uçuş deliğine şey abi. Doğuya döndürdüm ben.
Bilmiyorum abi.
Valla rüzgarı oradan alıyor. Arı acayip agresif oluyor o zaman. Yani uçuş deliği yok mu? Uçuş deliği direkt rüzgarı alıyorsa arı felaket agresif oluyor. Bak bunu sadece şey yapmışız. Arkayı yemiş, görüyor musun?
Hmm.
Bir poşet getireyim ben. Bak burada dahi son çıtada dahi yumurtalanıyor.
Evet.
Bu tarafta daha fazla.
Straforun faydası.
He. Bu straforun çok faydası var. Bir de e, arıyı daraltıyorsun. Çıta üstünde ne kadar fazla arı olursa ana arı o kadar fazla yumurta atıyor.
Hmm.
Yani bakıyor çıtanın üzerine, diyor ki he buna şu kadar arı bakabilir. Ona göre yumurta alıyor. Bak günlük yumurtalar var alt taraflarda.
Şuralarda da olması lazım.
Oralarda da var, yukarılarda da var.
Yani şöyle şu şekilde.
He.
Belli oluyor zaten.
He, belli ediyor kendini. Daire şeklinde atıyor.
Şöyle videoda da gösterelim. Şu sökülen yerde de arkadaşlar şu olduğu gibi larva ve günlük yumurta. O son çıtaya da bakak. Bu da full. Yeni getirmiş balığa.
Hmm.
Ha işte bak sulu. Ana arıyı görmedim. Büyük bir ihtimal boyamamışız bunu. Anasını.
Görmedin mi?
İşte görmediğim için boyamamışız bunu. Boyalı olsa hemen gözüküyor. Bir de bu çıtaları yanaştırırken şu şuralara dumanı veriyor ki ana arı sıkışmasın orada. Çünkü genelde hep çıta aralarında ölüyor. Tamam, kızmayın cengaver. Kızmayın. Ne diyor Murat? Yarım saate mi gelin diyor.
Evet.
Bir şey istedi mi?
Ekmek istiyor.
Ekmek. Şimdi bir de çadırdaki durumu şey yapalım arkadaşlar. Çekelim, paylaşalım. Bir arıcının günü gibi bir şey paylaşalım. Hani belgesel tadında diyorlar ya. Öyle bir şey olsun.
Sen geri geldin mi abi?
Geleceğim tabii ya.
Ben iyi o zaman ben de gelirim.
Sen de geleceksin tabii, ne yapacaksın?
Geri gelmeyeceksen ben gitmiyorum.
Geliriz geliriz. Sen orada bırak.
Ben gideyim oraları bir toparlayayım ya.
İyi tamam. Sen ekmeği de hazırla o zaman. Buna basmayı unutmuşuz arkadaşlar. Çalıştırmayı. O kadar da konuştuk. Öbür kovanı şey yaparken bakarken. Evet bakın bunu da e, poşete almamışız. Almadığımız için arılar Kendilerine yol yapmışlar buradan, tünel. Evet. Şunu şurada da dışarıya koyduğumuz buna dahi bal getirip koyuyorlar arkadaşlar. Tarlacılar. Buna madem bal koyuyorsun, bunu da birleştiririm bu tarafa. Mevcuda göre bakacağız arkadaşlar. Mevcut iyi ise o çıtayı da o tarafa yanaştırırım. Bunlar naylonlamamıştık arkadaşlar. Naylon yaptık bunu da. Ama böyle uzun süre açık kalınca stres yapıyor. Maşallah bu da iyi bal yapmış. Bakın arkadaşlar, ballı bir çıta. Burası da ballı. Komple bal. Varo ile alakalı bakıyorum. Bakın arkadaşlar, üst bal kemeri. Yavru alanı. Ana arı burada boyamamışız. Yeni ana arı belli. Bu da ballı polenli bir çıta. Şimdi izolasyonu iyi yaptığımız için arkadaşlar şu çıtayı bu içeriye alacağım. Bir de böyle bir bakalım.
Bir dakika. Bunda polen vardı. Şunda. Ay ay. Sakin olun, sakin olun. Aha da bir kurt. İşte böyle ani şeylerde ana arı zarar görebiliyor arkadaşlar. Bunu bu şekilde yaptık. Bu eski örtüleri de böyle örtü bezi olarak da kullan kullanıyoruz arkadaşlar. Şunları da koyalım. Şurupluk sığar mı? Sığdı. Sığdı ama bu tarafa baskı yaptı. Bunu alıyorum şuruplu şimdilik. Çünkü arılar bu tarafa da şey olması lazım, geçmesi lazım. Sizler de kovan düzeninizi böyle yapın arkadaşlar. Bir sıkıntı yaşamazsınız.